Marmara e, aşağı yukarı dokuz bin on bin sene evvel belki yoktu.
Hmm.
Çanakkale'den gelen Marmara'nın dibine akan nehirler vardı. Bir tane de İmralı'nın güneyinden başlayıp kıvrıla kıvrıla e, şey havzasına, Çınarcık havzasına dökülen bir kanyon var.
Hmm.
Onu da biz keşfettik.
Hmm.
iki bin senesinde
Nereden akıyor bu, aşağıdan, zeminden mi?
zeminde akıyor.
Ya deniz suyuyla karışmıyor mu oradaki?
Karışmıyor. Niye karışsın?
Tatlı su karışır.
Şeyi değişik. Dansite değil, ne derler? Yoğunluk değişik.
Yoğunluk değişik.
Niye kar? Sen zeytinyağıyla
Şey, o mu Kur'an'daki Bahreyn karışmaz şeyi? Evet. Evet.
efendim biliyorsun.
Zeytinyağıyla su karışır mı dedi gibi.
Ha?
Zeytinyağı koydun.
Yani şu mesela iki tane değişik tuzluluktaki su karışmaz, boğaza bak. Alttaki yoğun tuz akıntısı üsttekinde karışmaz.
Nereden bilelim efendim alttaki akıntı?
Beyefendi, Ama Yunanlı balıkçılar biliyorlardı bunu ilk çağda.
Dışarıdakini biliyoruz. Bu, boğaz aşağıdakini ama.
Nasıl biliyor musun? Evet, aşağıdakine taş sallandırıyor. Üstteki akıntının tersine gidiyor adam.